Lojistik sektörü konuşacağız. Lojistik dünyada ve Türkiye'de gelişen, büyüyen sektörlerin başında geliyor. Türkiye'de dünya lojistik pazarından çok büyük pay almaya aday ülkelerden bir tanesi. Şu anda dünya lojistik pazarı yaklaşık 10 milyar, 10 trilyon dolar civarında. Bunun 10 yıl sonra 20 trilyon dolar civarına çıkması bekleniyor. Büyük bir büyüklükten bahsediyoruz ve Türkiye Çin'den Avrupa'ya kadar uzanan bir yol bir kuşak projesinin tam ortasında ve en kısa sürede ikmal sağlayabilecek bir hattın üzerindeyiz biz. Dolayısıyla o kadar avantajlı bir ülkeyiz ki lojistik sektörümüzün sadece ufak bir çabayla dünyada ve Avrupa'da ilk sıralara gelmesi söz konusu olabilir. Elbette Çin'in arkasında. Bunları konuşacağız. Stüdyomuzda Mustafa Dinçer var. Dincer Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, sağ olun.
Şimdi biraz kendinizden, biraz şirketinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Sonra lojistik sektörünün geleceğini, yani milli lojistik sektörümüzün geleceği yeri ayrıca konuşacağız.
Tabii ki. Bu sene 20. yılımızı kutluyoruz. Çok hızlı geçti tabii böyle geriye doğru baktığımızda, evet gerçekten öyle.
Göz açıp kapayıncaya kadar.
Sektöre bir girişimci ruh haliyle başladık. Yani herhangi bir aileden ya da bir sektörü bildiğimiz bir şeyden
Böyle atadan dededen gelen bir şey değil.
bir hikayemiz yok, doğru.
Evet, çok güzel.
Sonrasında stratejik planımızı kimya sektörü üzerine oturttuk ve oradaki ihtiyaçları çok doğru tespit ettik. İlk 15 yılımız tamamen bu dikeyde uğraşmayla geçti. Sonrasında bu son 5 yıl içerisinde tabii pandemi gibi lojistiği de, yani hayatı da çok etkileyen bir serüvenin içinde, nehrin sularının içinde <laughs> akar vaziyette bulduk kendimizi. Hayatımıza e-ticaret girdi, pandeminin efekti, savaşların efekti.
Tabii.
Yani gerçekten hani 15 yıllık deneyimimiz 100 ise son 5 yıllık deneyimimiz
Pişmemiş, yani evet, pişmiş tavuğun başına gelmeyenler geldi.
<laughs> evet, öyle de diyebiliriz.
Evet.
Evet, güzel bir atasözü. Dolayısıyla hem Türkiye'de hem Avrupa'nın 6 ülkesinde faaliyet gösteren, 20. yılında tahmin ediyorum teknolojiyle ve pandeminin etkisiyle birlikte fırsatı en iyi değerlendiren lojistik firmalarından biri olduk diyebilirim diye düşünüyorum. Tabii ilk uzmanlığımız olan kimya, sonrasında FMCG diye tabir edilen sektör ve onun yanında tüm sektörlere hitap edebilecek platformvari bir yaklaşımla bütün şeyleri açtık, sektörlere hizmetimizi açtık. Tabii ihracatı burada ön plana tutmayı.
Tabii.
Çünkü bir ülke sorumluluğu hissediyorsak ki Türklerde çok güzel böyle bir duygu var biliyorsunuz.
Var.
Yani dünyanın neresine giderseniz gidin vatan özlemini daha fazla çeken vatandaşlardan biriyiz bence. Hani vardır muhakkak, iddialı da olmayayım ama hep de bir içimize, belki bizim kuşağa özel biraz daha da fazladır, benzer kuşaktanız diye biliyorum, düşünüyorum.
Öyle.
Bu ihracat en büyük sorumluluğumuz. Çünkü ülkenin çıkışı, tabii teknoloji var, eğitim var, birçok şey konuşabiliriz ama iş adamı olarak neler yapabiliriz? Yani bilim adamı olsak belki başka bir şey.
Döviz kazandırmamız lazım.
Döviz kazandırıcı etkiye neler yapabiliriz? Bence çok kıymetli. Ve stratejinin merkezine de bu oturmalı. Benim düşüncem bu Türkiye lojistik pazarı ile ilgili. Hani kendi adımıza söyleyeceklerimi çok kısa tutup biraz daha ülkesel sorumluluklardan bahsetmeyi daha doğru bulacağım. Yani bu programları böyle hani çok reklamım üzerinden yapma gibi bir niyetle olmadığımı hissettirmek için söylüyorum. Dolayısıyla yapılacak herhangi bir yatırımın, herhangi bir stratejinin öncelikle ülkenin KOBİ'lerinin, ihracatçılarının, lojistiğinin önce tasarlandığı, onun üzerine inşa edilen stratejilerin olduğu bir yaklaşımın doğru olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Birçok çalışma yapıldı. Yani sektörde geçirdiğim yaklaşık 25 yıllık süre boyunca birçok lojistik köyler tartışıldı. Avrupa'da, Amerika'da neler yapılabilir, depo yatırımları mı yapılabilir ya da yani çeşitli destekler, fuar destekleri falan gibi birçok program açıklandı.
Tabii.
Her birinin kendince doğruları, yanlışları oldu. Ama yeni dönemde bence yeni dünyada, işte tabii orta koridordan bahsettiniz.
Evet, oraya gelelim isterseniz.
Yani Çin, evet,
Yani Türk lojistik sektörü çok hızlı büyüyebilme kapasitesine sahip bu orta kuşak sayesinde, orta hat sayesinde.
doğru.
Orta hattı ben anlatmaya çalıştım ama siz daha tabii işin uzmanı olarak bir tarif ederseniz.
Estağfurullah. Şöyle tabii hani her modunda bulunduğumuz bir şeydir. Ben de sektörün içindeki genel kültür olarak yani içinde, projenin içinde bulunuyorum.
Evet.
Ama Pekin'den Londra'ya 3 ayrı koridorda zannediyorum işte kuzey, güney ve orta koridor diye.
Kuzey, güney, evet.
Orta koridor Türkiye'nin üzerinden geçiyor. Doğru. Aşağı yukarı 10 ila 15 günde Pekin'den Londra'ya bir, yani evet harika bir proje.
Bu müthiş bir hız. Evet.
Çok büyük yatırımların olması gereken bir çok, evet Marmara'dan geçiyor.
İşte Marmaray'dan geçiyor gidiyor tabii.
Ve bunun en önemli durak noktalarından biri Türkiye. Tabii birçok ülkeye Türkiye Cumhuriyetleri geçiyor. İşte düşünün Pekin'den şeye kadar Londra'ya olan bölgedeki tabii alternatifler üretildi.
Tabii.
Herhangi bir sıkıntı olursa koridordan kaçtıkları o oluyor.
Değişti, evet, kullanılsın diye.
Doğru. Şimdi Avrupa'ya yakınız. Tabii Çin hani pandemiyle birlikte tedarik zincirinin kırılmasıyla birlikte o kadar denklem masa bir daha karıldı ki Türkiye hep de hani bizim de çocukluğumuzdan beri jeopolitik önemi olan diye bahseden, gerçekten de öyle, evet.
Hakikaten iyi bir yerdeyiz. Gerçekten bir köprü bizim ülkemiz.
Gerçekten öyle. Bunu iyi kullandık mı? Bence tarihimiz boyunca iyi kullanmadık ama biraz da ticaretin evet yine çaldı.
Ama şimdi şans kapıyı çaldı.
Bence kullanacak bu sefer. Çünkü ben biraz önce bahsettiğimiz duygularımızı tarif ederken Türk insanının lojistikte de çok kabiliyetli olduğunu gördüm. Yani yurt dışında da iş yaparken Türkiye'de de mizacımıza uygun bir sektör. Yani servis sektörü uygun aslında ama lojistik de çok uygun.
Aynen.
Bence çok başarılı bir sektör. Yani tüm imkansızlıklarına rağmen Yani ülkenin zaman içerisindeki işte Avrupa Birliği'nin alınmayışı, tüm faktörler, savaşlar, komşularından gelen göç problemlerinin dahi olduğu bir yerde bence çok başarılı bir sektör. Yani yoktan var etmeyi bilen bir sektör. Tahmin ediyorum 10 bine yakın lojistik firması var Türkiye'de. İrili ufaklı. Her birinde de ayrı kabiliyet görebilirsiniz. O yüzden ben buna inanıyorum. Doğru politikalar, doğru stratejiler kurulursa, belki biraz dağınıklık önlenirse, yani tavsiyelerimden biri de bu oluyor.
Tabii.
Çok dağınık çünkü.
Daha böyle konsolidasyon gerekiyor biraz herhalde.
Doğru, doğru katılıyorum. Belki uzmanlıklara bölünmesi gerekiyor vesaire vesaire.
Bravo.
Yani bunu şimdi bir hap gibi çok bir net şeyle tavsiye edemem ama üzerine çalışılması gereken dosya olarak tarif etmeyi doğru buluyorum. Dolayısıyla biz de zaten bunun içinde neler yapabiliriz? Hangi uzmanlıklarımızı arttırabiliriz? Bir. İkincisi bence teknolojinin değdiği ve çok büyük değişimler yaratacağı belki ilk 5 sektörden biri olacak. Yani biliyorsunuz yapay zeka ile ilgili her ay bir sunum izliyorum, neler yapıyor.
Tabii.
Geçen ayki sunumda 2500 tane yeni uygulama çıkmış yapay zeka tabanlı.
Müthiş.
Şimdi bunun lojistiğe olan etkileri, yani web sitemizi yapay zeka yaptı mesela bizim.
Öyle mi?
İnanamıyoruz tabii ki.
Yapay zeka ile yaptınız.
Aynen öyle.
Süper.
O kadar yani şu güzel örneği de paylaşayım müsaadenizle sizin vasıtanızla. Vaaz veren bir yapay zeka var ve dinleyenlerin %60'ını ağlatıyor. Şimdi <laughs> o kadar enteresan hayatımıza girme noktaları olacak ki tabii lojistikte doğal olarak hayatın içinde büyük bir parça ve onun içinde de çok büyük değişiklikler olacak.
Evet.
Dolayısıyla teknoloji, yani dijitalleşme artık bir seviye daha yukarı çıktı.
Tabii.
Bunun stratejik olarak neler getireceğini önceden görmek. Yani hep bir adım sonrası ya da birkaç hamle sonrasında görme kabiliyeti üzerine kurduğumuz dakika zaten kabiliyetlerimiz buna yeterli. Ben hani umudum yüksek hem kendimiz adına hem sektörümüz ve devletimiz adına.
Peki Türk lojistik sektörü nasıl bir konsolidasyona gitmeli? Yani hani segment bazı mı? Örneğin işte kuru yük taşıyanlar bir şey olmalı, bir işte yedek parça taşıyanlar ayrı bir çatı altında örgütlenmeli, beyaz eşya taşıyanlar, otomobil taşıyanlar gibi böyle bir örgütlenme mi olmalı yoksa farklı bir modellemeden bahsediyoruz?
Sektörel bazda olacağını düşünmüyorum. Bence biraz özel sektörün kabiliyetlerinin gelişmesi gerekiyor bu konuda.
Nasıl olacak mesela?
Yani benim olsun küçük olsundan daha kooperatifleşme şeklinde olabilir.
Örneğin siz yapılandırmaya kalkarsanız, tamam, güzel.
Tabii biliyorsunuz yani kooperatifleşme bu sektörün de dışında çok önemli bence. Tabii o başka uzmanlık konusu ama çok kıymetli ve kullanılmayan bir şey.
Elbette, tabii.
Avrupa'da, özellikle Hollanda'da, Almanya'da mesela tarımla ilgili baktığımda inanılmaz şeyler görüyorum.
Çok yaygın.
O kadar koordine, herkes istediğini ekemiyor, herkes bölgeye kendi istediği gibi işleyemiyor.
Aynen.
Bence lojistiğin de bu tarz şeylere ihtiyacı var. Bunlar konuşulabilir, tartışılabilir ama Bir tek yöntemi yok bunun. Yani segmentasyon o kadar geniş olan, bir sektör ki hava, kara, deniz ve trende başlıyor bir kere.
Tabii.
Onun alt kırımları, sektörleri, yani biz tehlikeli madde lojistiği yaparken mesela orada gördük. Düşünün senede galiba 120 milyon adet yeni molekül bulunuyor dünyada. Şimdi kimya dediğinizde bu kadar çeşitlenen, bu kadar alternatifi olan bir şey yönetmek zorunda kalıyorsunuz. Ama bence hani belki kamusal yardımla, bilemiyorum. Öncelikle ihracata yönelik faydayı gözetlemek. Yani tabii ki de yurt içi de önemli, yurt içi önemli. Çünkü ben %30-40 civarında verimsiz yapıldığını düşünüyorum lojistiğin Türkiye'de. Deprem zamanında da hani ben jeofizikçiliğimin vermiş olduğu jeofizik, evet, jeofizik mühendisiyim.
Öyle mi? Siz jeofizik uzmanı mısınız? Evet. Çok güzel.
İstanbul'dan su taşıdık mesela. Yani o kadar verimsiz bir yaklaşım ki bu. Tabii yani duygu bağımsız söylüyorum bunları. Tabii ki de cansiperhane Türk halkı bir şey yapmaya çalıştı. Çok da güzel duygular yaşadık. Üzüldük, hep birlikte sevindik. Ama buradan su taşıdığınızda navlunun suyun 3 katı oluyor.
Tabii. <laughs>
Şimdi bu verimsizlik demektir teknik. Yani mühendis diliyle bunu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii. Yani değerli bir şey taşırsanız olur.
Evet, evet tabii ki.
En uzağa.
Oradaki depolaması, oradaki o ilk baştaki telaşlar, bunların hepsi mühendis gözüyle baktığınızda verimsizlik demek. Yani tüm insani şeyleri bir tarafa tabii ki de doğal olarak bırakıyorum.
Tabii.
Yoksa Almanya'dan da bunlar yapıldı. İşte konsolosluklara gidiyorum bazen. Orada inanılmaz sürekli kamyon istiyorlar. Türk Hava Yolları'ndan sağ olsunlar, onlar da depremde çok şey yaptı. Turkish Cargo özellikle. Almanya'dan, İspanya'dan gelen ürünlerin düşünün ki uçak kargoyla taşınıyor. Yani değeri ne olmalı ki feasible ya da doğru bir şey olsun. Dolayısıyla verimliliğin en çok konuşulması gereken ki enerjide dışa bağımlı bir ülkeyiz. Verimliliğin ne kadar önemli olduğunu düşünün. 100 milyar dolar üzeri, hani yanlış rakam vermek istemem ama 100 milyar dolar üzeri bir pazardan bahsediyoruz. Lojistik pazarında Türkiye adına 10 trilyon dolar demiştiniz biliyorsunuz. Evet. 20 trilyon dolara yaklaşma ihtimali var.
20'ye çıkması bekleniyor.
Bizde de muhtemelen benzer oranlarda artacaktır. Bunun enerji tarafının giderinin %50 olduğunu düşünün, %40 olduğunu düşünün. Bunun da %30 verimsiz yapıldığını düşünün. Yani ülke adına nasıl büyük bir değerden bahsediyoruz. Bu önceliklendirilmeli. Yani ihracattan sonra bence biraz da bu konuda. Tabii birçok değişim olacak. Yani işte elektrikli araçlar, yani buradan sonra
İşte yapay zeka yüklemeleri, antrepo.
o kadar çok tabii şey olacak ki. Ama yani bölgesel entegrasyonlar gerekiyor, gümrük mevzuatı gerekiyor, altyapı gerekiyor, birçok konu var. İthalata dayalı bir şey var. Yani araçlar ithal geliyor bu ülkede neredeyse. Evet. Büyük oranda diyeyim, tamamını yakın demeyeyim ama rakamları bilmeden konuşmak istemiyorum.
Tabii.
Dolayısıyla bu kadar dış kaynağa bağımlı şeyin en verimli olması gerekliliği öncelik sıralamasında bence net. Yani ama gerekler yapılıyor mu?
Tabii.
Hayır, daha çok yolumuz var. Daha çok bize de düşen görev var, kamuya da düşen görev var bence. Bunları Almanya örneğini görünce özellikle yani nehri, denizi, treni, havayı nasıl entegre kullandık?
Ha, ona gelecektim. Şimdi hava, kara, deniz, demiryolu lojistiği bakımından düşündüğümüzde nerede yavaş kalıyoruz biz? Yani hangisi yavaş gidiyor? Mesela işte denizde iyi miyiz? Demiryolunda fena değil miyiz? Bilmiyorum.
İyiden kötüye sayarsam, yani yavaş kalma açısından kötü anlamında söylüyorum, bence tren.
Demiryolunda yavaşız.
Demiryolu, doğru. Demiryolunda daha çok şey yapılmalı ki orta koridordan bahsederken çok konuşulur bu.
Tabii.
Bizim orada yapacağımız birçok daha şey var. Bir kere ülkeyi dikdörtgen düşünürseniz tam ortasından geçen bir şeyin yani düşey ve dikey, evet gerekir.
Batıya ya da doğuya gitmesi.
Bu hatların konulması gerekir. Ki en verimli, çevre tarafından baktığınızda en doğrudur. Yani çünkü önümüzde sürdürülebilirlik diye de çok büyük bir problem var bence.
Doğru.
Hani üç çocuğu olan biriyim. Evet, hayata doğru bir şeyler, yani onların haklarından yemeli bir duyguyla yaklaşıyorum. Doğru, gerçekten bizim miras bırakacağımız şey kötü gidiyor. Kötü bir miras bırakacağız çevresel olarak çocuklarımıza, yeni jenerasyona. Ve bu sorumlulukların burada biriktirdiği ki deniz birinci büyüklükte taşımacılıkta.
%90'dan fazlası değil mi tüm dünyada?
Doğru.
Evet.
Sonra kara geliyor, sonra da deniz ve hava geliyor.
Demiryolu, hava. Evet.
Evet. Sonra demiryolu geliyor. Bunların hepsinin tabii hani, motorinli çalışan, işte karbon yakıtlarıyla çalışandan bir elektrikliye evrilmesi gibi bir süreci yaşayacağız. Burada önderlik etmemiz gerekiyor.
Tabii.
Verimliliği gözetmemiz gerekiyor. Bu sorumlulukların hepsinin bir de bence kişi ve kurumlara bırakılmaması gerekiyor ki Avrupa'dan bu rüzgar geliyor. Yani ihracatçıyı çok etkileyecek.
Tabii yarın öbür gün Avrupa örneğin elektrikli bir araçla taşımıyorsanız yükünüzü almayacaktır.
Evet, çok yakında bu arada.
Tabii çok yakında.
Yani bütün stratejilerimizde bunu konuşuyoruz. Büyük yatırımlar, yani belki şirketlerin tek başına altından kalkamayacağı türden ve sektörde rekabeti belki kaptırabileceğimiz türden riskler bunlar. Bunları çok iyi okumamız gerekiyor.
Evet, çok büyük bir tehlike bu.
Çok büyük bir tehlike gerçekten. Ama aynı zamanda da her tehlike bir fırsattır biliyorsunuz. Her kriz bir fırsattır.
Evet.
Belki böyle bakıyor olmamız lazım. Yani yerli otomotivde bir elektrikli şeyi var biliyorsunuz, yatırımı. Tebrik ederiz yani iyi gidiyor. Belki bunları ticari olarak hafif ticarilerle başlatıp belki yukarı doğru, belki bilemiyorum.
Ağır taşıtlara kaydırabiliriz.
Tabii büyük projeler, yani ben haddim olmayan laflar da etmek istemem ama sektörden görünüşü, gördüğümüz riskleri bir kere kamuya anlatma sorumluluğumuz da var.
Estağfurullah.
Yani bir tehlike görüyorsak ülkemiz adına, şirketlerimiz adına, aileler adına, çevre adına her neyse, bunun uyarısını doğru dille, doğru eleştirel dille birilerine anlatmak, uzmanlıklarımızdan faydalandırmak. Sağ olun buraya davet ediyorsunuz. Biraz da bu sorumluluğu yerine getirmenin huzuruyla çıkacağım buradan. Umarım birileri duyar. Ben en son sohbetimizde şunu da söylemiştim hatırlarsanız. Jeofizikçi ve lojistikçi olmamın esprisiyle lütfen buradan sesleniyorum.
Evet.
Deprem lojistiği bambaşka bir konudur.
Bravo.
Böyle bir kesişim kümesi benim üzerimde olduğundan dolayı bir kat daha sorumluluk hissediyorum. Ne olur sesimi duyan varsa buyursun gelsin ve yeten bütün gücümle bunu konuşalım, fikirlerimizi söyleyelim.
Konuşalım, değil mi?
Belki faydamız olur ve gerçekten küçük dokunuşlarla büyük şeyler yapılabilir. Bazen çölde vaha yaratılabiliyor ama konsantrasyon istiyor, akıl istiyor, bilim istiyor bu konu, bu yaklaşım. Bunlar üzerinden bir gram etkim olursa ne ala memleket. Yoksa gemimizi kurtaran kaptan mantığı artık Çalışmıyor.
Ne mutlu.
Yani dünya için çalışmıyor.
Evet.
Bırakın bireyleri, kurumları. Bence gemi kurtulmuyor çünkü aynı gemideyiz.
Evet. Süremiz bitti ama şunu soracağım, kısa yanıt olması bakımından. Bir lojistik şurası ama böyle çok kapsamlı, yani bölgesel bir lojistik şurası düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şiddetle tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Tekrar söylüyorum, ne sorumluluk varsa da üzerime alırım. Kendi bilgim dağarcığında, gücüm dağarcığında, çevresinde yapalım. Yani çok ihtiyacı var. Çünkü çok dağınık bir sektör. Rakamları zaten alt alta koyduğunuzda belki %1 pazar payı olan bir şirket yok düşünün. Yani bu kadar dağınık bir sektör bu.
Yani, tabii.
Ne demektir konsolidasyon? Tanımlar, tarifler, belki yeni regülasyonlar bilemiyorum. Ya da bizim alacağımız sorumluluklar. Bence hepsi alt alt, konusu çoğaldı çünkü. Yani gerçekten bir kamyona koy, bir depoya koy, götür, getirden çok başka bir yere evrildi lojistik sektörü. Daha da hızlı evrilecek bu arada. Çok süreler kısaldı. Hayal edebilir miydiniz Çin'den bir ürünün Türkiye'ye gelebileceğini düşünebiliyor musunuz? 50 yıl önce yani neler oluyor?
Yani, tabii.
İşte gemiyle geliyor şu anda ama 15 günde trenle gelme ihtimali var.
Tabii.
Masamızda bunlar var şu anda bizim. Dolayısıyla çok kıymetli, çok özel bir sektör. Ben de elimden geleni yapmaya gayret ederim.
Peki, çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen.
Ben teşekkür ederim.
Mustafa Dinçer'le konuştuk. Dincer Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı. Türkiye'nin önünde hem bir fırsat var hem bir risk var. Fırsat şu, orta koridor dediğimiz, yani Çin'den Avrupa'ya kadar giden bir yol bir kuşak projesi bizim için büyük bir şans. Ama aynı zamanda Türk lojistik sektörü eğer kendini güncel gelişmelere uyarlayamazsa, örneğin elektrikli taşımaya geçemezse önümüzde büyük bir risk bulunduğunu söyleriz. Çok kısa bir ara.